Benim gibi uzun saatler boyunca bilgisayar başında çalışırken hem konforu hem de verimliliği ön planda tutan bir mouse arıyorsanız oyun aksesuarları ünlenen Razer'dan ilginç bir seçenek karşımıza çıkıyor. Razer'ın Pro Click serisi zaten avuç içini destekleyen hafif yükseltilmiş tasarımıyla biliniyor ancak bu yeni V iki Vertical Edition modeli tam anlamıyla bir dikey fare olarak geliştirilmiş. Bu cihazı kullanırken elinizi tıpkı biriyle el sıkışacakmışsınız gibi uzatmanız gerekiyor. Peki bu tür bir tasarımın arkasındaki mantık ne? Razer Pro Click ailesinin diğer üyeleriyle karıştırmaması gereken bu özel modelini sizler için detaylıca inceledim ve en çok merak edilen sorulara e, cevap aradım. Gelin şimdi bakalım bize neler. Evet, Razer Pro Click V iki Vertical Edition gördüğünüz gibi tasarımıyla e, geleneksel farelerden gerçekten köklü bir şekilde ayrılıyor. Cihaz ergonomisi ve uzun vadeli e, kullanım konforunu merkezine alan bir mouse olarak üretilmiş durumda. Cihazın bu dikey tasarımı el sıkışma pozisyonunu taklit eden yetmiş bir nokta yedi derecelik dikey açıya sahip ve bu sayede fare kullanırken bilek kaslarındaki gerilim e, önemli ölçüde azalıyor. Bu doğal tutuş e, pozisyonu baktığımızda özellikle bilgisayar başında uzun saatler geçiren profesyoneller ve oyuncular için ideal bir çözüm olabilir. Tabii ki e, Razer Pro Click Vertical Edition e, normalde bir oyuncu faresi değil, onu söylemek lazım. Yani Razer diye oyuncu faresi e, olacak değil. E, ama asıl hedef kitlesi uzun süre bilgisayar başında çalışan profesyonel, yine profesyoneller ve diğer e, yine ofis kullanıcıları ve ergonomiye önem verenler, sağlıklı bir fare kullanmak isteyenler yine öncelik. Ancak hafif tempolu oyunlar, örneğin R P G, strateji, casual türleri için de uygun olabileceğini söyleyeyim. Hatta strateji gibi oyunlarda el rahatlatmak için kullanabileceğini söyleyebilirim. Uzun soluklu sürdüğü için strateji oyunları özellikle ve biraz daha dingin olduğu yapıda olduğu için dolayısıyla tabii ki oynadığınız oyuna göre değişiklik gösterir. Onun için de çok uygun olduğunu söyleyebilirim bu noktada. Şimdi tabii her iki kullanım şeklinde de alışmak için biraz zaman gerektiğini kabul etmek lazım. İster oyun için kullanın, isterseniz iş için kullanın. Biraz zaman gerekiyor bunun kullanımını öğrenebilmek için. Daha çok klasik mouse'lara alışkın olduğumuz için kullanım sırasında koordinasyonu sağlayabilmek için biraz adaptasyon süresine ihtiyaç duyuyorsunuz. Ben de bunu kullanırken bir süre e, denedim ve yanıldım. Sonrasında toparlamaya <laughs> başladım diyebilirim. Çünkü onlarca yıldır düz fareye alışmış insan beynini bir anda dik açıyla fare kullanma fikrine alıştırmak kolay olmayabiliyor ama sonunda alışıyorsunuz ve e, uzun süreli kullanımlarda etrafında pek çok kişiden aldığım geri dönüşte bu tür farelerin e, gerçekten kol sağlığına iyi geldi ki zaten bunu tıp tarafındaki şeylerde yetkililer de söylüyorlar. Dediğim gibi bu tip dikey fareler özellikle bilek ve kol sağlığını korumak amacıyla e, geliştirilmiş ürünler ve bileğin bükülmesini ve dönmesini minimize ettiği için sinir sıkışması riskini azaltıyorlar. Özellikle bu tip fareleri e, karpal tünel sendromu yaşayanların bileklerini dinlendirmek için kullandıklarını söyleyebilirim zaten, biliyorsunuzdur. Bu noktada Razer'ın da e, özel bir ürün yapmış olması bu açıdan sevindirici. Razer Pro Click V iki Vertical Edition'ın avuç içine tamamen oturan kavisli yapısı ele rahatça uyum sağlıyor. Sağ alt tarafındaki yumuşak geçişli alanda serçe parmağını üzerinde rahatça konumlanmasına olanak tanırken sol tarafta yer alan oval ancak daha belirgin baş parmak yuvası baş parmağın doğal pozisyonunu destekliyor ve ek tuşları da erişim olanağı sağlıyor üstte ve alttakilere. Kauçuk yan yüzeyler daha sağlam bir kavrama sunarak kontrolü maksimize ediyor diyebilirim. Yine Razer'ın e, muhteşem imzası diyebileceğim Chroma R G B aydınlatma ise alt tabandan e, canlı renklerle sunarak estetik bir dokunuş katıyor tasarıma. Bu arada farenin hem kablolu hem de kablosuz olarak kullanılabildiğini söyleyeyim. Yani kablosuz olarak tutuyorum ama bunu kabloyla çalıştırabiliyorsunuz. Ayrıca kablosuz olarak da hem Bluetooth bağlantısıyla hem de Razer'ın HyperSpeed Wireless iki nokta dört gigahertz desteği var. Bu altındaki gizli bölmede U S B dongle'ı yer alıyor. Bunu taktığınızda o şekilde çalışabiliyorsunuz. Yine bağlantılar arasından geçiş yapmak için de farenin altındaki switch tuşunu kullanabiliyorsunuz. Böylece aynı anda farklı cihazlara da bağlanabiliyorsunuz. Bir cihazın en tepesinde ise D P I switch'i duruyor. Biliyorsunuz çözünürlük switch'lerine kolay ulaşabildiğim fareleri seviyorum. Daha önce de bunu söylemiştim. Dolayısıyla buradan da ürüne güzel bir artı puan veriyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi D P I ayarını bu tuşla beraber dört yüz ila altı bin dört yüz arasında değiştirebiliyorsunuz. Öte yandan bu tuşa uzun bastığınızda karşınıza A I Prompt Master diye bir seçenek çıkıyor. Şimdi bu A I Prompt Master nedir? A I Engine olarak ChatGPT ve Microsoft Copilot'la entegre olan bir e, arayüz olduğunu söyleyeyim. Bu da yapay zeka araçlarını kullanma kolaylığı sağlama açısından iyi düşünülmüş bir detay. Cihazın çevresinde totalde sekiz adet programlanabilir tuş bulunuyor. Baş parmağınızın altında, üstünde ve altına yerleştirilen bu tuşlar kolay bir erişim imkanı sağlıyor. Farenin kullanımı ve performansına baktığımızda Razer'ın oyun ekipmanlarından kazandığı deneyimi bu modelde cömertçe kullandığını söylemek yanlış olmayacaktır. Ee, çekirdekte yani cihazın kendisinin içinde Focus Pro otuz K optik sensör bulunuyor. Bu önemli. Yüksek hassasiyet ve takip doğruluğu sunuyor bu bize bu sensör. Bu da hem profesyonel işlerde piksel hassasiyetinde önemli önem kazandığı görevler için büyük avantaj sağladığını söyleyeyim. Hem de konforlu bir oyun deneyimi sunuyor bir noktada. Onu da belirtmiş olayım. Elbette tasarımından kaynaklı geleneksel oyuncu fareleri kadar hızlı değil. Ee, yani kullanım açısından kendi kategorisinde üst düzey bir performans sergiliyor diyebilirim. Performans kısmını öyle ayıralım yani.
Kablosuz kullanımda bin hertz e, yenileme hızı sunması da dikkat çekici bir detay. O da önemli. Pil ömrü ise e, tek şarjda altı aya kadar çıkabiliyor. Bu sayede sık sık şarj etme derdinden de kurtuluyorsunuz. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Yazılım tarafına baktığımızda Razer Synapse dört burada karşımıza çıkıyor. Güncelleme ile Razer üçten Razer dörde artık geldik. Ee, burada da önemli yenilikler var. Bu yazılım sayesinde tuş atamalarından D P I ayarına, polling rate'ten R G B aydınlatmaya kadar pek çok özelleştirme yapılabiliyor bu fare için. Yine fare üzerinde kaydedilebilen profiller sayesinde farklı cihazlar veya uygulamalar arasında hızlı ve kolay geçiş sağlanabiliyor. Yine dediğim gibi A I Prompt Master özelliğiyle yapay zeka araçlarına tek tuşla erişim gibi üretkenliği artıran özel kısa yollar da atayabiliyorsunuz. Yani kısacası yazılım desteği sayesinde bu fareyi tamamen kişiselleştirerek kendi iş akışınıza ve ihtiyaçlarınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Evet, sonuç olarak Razer Click V iki Vertical Edition ergonomi ve performansı başarıyla bir araya getiren yenilikçi bir e, fare olmuş. Özellikle uzun süre bilgisayar başında çalışan profesyoneller ve içerik üreticiler için bilek ve kol yorgunluğu en aza indirilen, e, indiren tasarımı sayesinde çalışma konforunu üst seviyeye taşıdığını söyleyebilirim. Yüksek hassasiyetli sensörü ve kapsamlı yazılım desteğiyle beraber hem iş hem günlük kullanımında e, beklentileri rahatlıkla karşılıyor. Elbette geleneksel farelerin, e, farelere alışkın olan kullanıcıların bu dikey tasarıma adapte olması biraz zaman alabilir, onu söyleyeyim. Fakat sunduğu uzun vadeli sağlık avantajları bu adaptasyon sürecine kesinlikle değecektir diye de düşünüyorum. Öte yandan e, rekabetçi ve hızlı e, tempolu oyunlarda bu fareyle aynı performansı almak kolay olmayacaktır tabii ki. E, o da ayrı bir şey. Dikey formda özellikle ani hareketler ve refleks gerektiren oyunlarda alışmak zaman alabiliyor. E, ve klasik oyuncu farelerdeki farelerindeki çevikliği tabii ki sunmuyor. O yüzden bir oyun faresi değil. Ayrıca tasarımın sadece sağ el için uygun olduğunu, yani solak kullanıcılar tarafından kullanılmadığını da belirtmek lazım. Son baktığımda fiyatı ise yedi bin T L bandındaydı. Evet, fiyatı yüksek modellerden bir tanesi bir fare için, fakat e, bilek ağrılarından şikayetçi olanlar için bir medikal e, kullanım sağlayan bir fare e, olduğunu söylemek lazım. Bu anlamda diğer yandan tabii ki yenilikçi ve e, bir farklı bir fare arayışında olanlar için de e, değerlendirmeye açık bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. Evet, e, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa bekliyorum. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.